Çubuk hayvan pazarındayız. İç Anadolu bölgesinin en büyük hayvan pazarı. Buzağlar, inekler, danalar, düveler bulunuyor. Evet. Bu seksen beş bin lira isteniyor bu küçük danalarımıza. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çubuk Sesi Haber. Nasıl pazar?
Berbat.
Evet, durgun mu? Pahalı mı, ucuz mu?
Orta.
Ortası. Evet, peki kolay gelsin. Ne var sizde? Dana, inek. İnekler ne kadar? Kısır mı onlar?
Kısır.
Kısır kaç lira?
yüz yirmi diyoruz.
yüz yirmi bin lira. Evet. Çubuk hayvan pazarında seksen bin liradan başlıyor. Şu danamıza bakalım. Onu da çekelim. Evet, buzağı mı var? Ne kadar buzağımız?
yetmiş beş.
yetmiş beş. Hayırlı olsun. Evet Hacı abi, senin dana ne kadar?
Benim danaya yüz yirmi diyorum abi.
Danamız yüz yirmi bin lira. Kurbanlık dişi var mı?
Az kaldı çıkartmaya.
Az kaldı diyor. Ne? Kurbana kadar çıkaracak.
Çıkartır inşallah.
İnşallah. İyi, hayırlı olsun bakalım. Hayvan pazarımızda pazarlıklar devam ediyor. Evet, aracılar var. Bakalım.
Bak abi on iki diyor.
yüz on, yüz on iki denilmiş bir pazarlık yapılıyor. iki liranın pazarlığı var, bakalım. Evet. yüz on iki lira istenmiş bu danalara, hayırlı olsun. E, buradaki danalara da yüz yirmi lira isteniyor. Çubuk hayvan pazarı. Kısır ineklerimiz yüz yirmi yüz otuz lira isteniyor. Evet, esnaflarımız, sohbetler devam ediyor. Hem pazarlık, e, bu da satılmış. Kaç oldu? Hayırlı olsun.
yüz on bir.
yüz on bir, iyi, hayırlı olsun. Evet, biraz önce pazarlı oluyordu, yüz on bire olmuş. Hayırlı olsun. Düve, e, inekler sizin mi?
Yok abi.
Ne kadar, ne istiyorsunuz? Kısır herhalde bunlar.
Kısır abi. Şu satıldı abi. Yanındaki satıldı abi.
Ka- Kaça oldu onlar?
Onlar İsmail abi daha fazla.
Kaç lira istiyoruz? Fiyat? yüz otuz. Evet, kısır ineklerimiz yüz otuz bin liradan pazarlığı var. Dışarıda hafif kar yağışı başladı. Ee, burası da biraz soğuk.
Her zaman inek süt
Kapalı alandayız. Çubuk hayvan pazarı. Esnaflarımız alıp satıyor. Alıcı satıcı hoş geldiniz. Bir arada. Şurada güzel hayvanlar var ve onlara bakalım.
Ne kadar danalarımız? Kolay gelsin.
Vallahi.
Kaç lira istiyoruz?
Ben bunlara yüz seksenler diyor.
yüz seksen bin lira.
Vallahi o da harra o da
Evet. Nerenin bunlar?
Bunlar Kırıkkale diyor.
Kırıkkale'den geldi. Çok güzel. Bunlar besiye mi, kesime mi?
Kurban, hem kurban hem
Kurbanlık. Hem ki, hem besiye hem kurbanlık. yüz seksen bin lira İstedi. Çok güzel. Kırıkkale'den gelmiş. Yine buralarda pazarlıklar devam ediyor. Çubuk hayvan pazarımız. Süt inekleri var. Bakalım fiyatlarını öğrenebilirsek öğrenelim. Salepçimiz de burada salep satışlarına devam ediyor.
Düveler aldı gitti, nereye gittiyse.
Çubuk hayvan pazarı. Ne var? Ne satıyorsunuz?
Abi.
Evet.
Üç tane danamız var.
Ne istiyoruz?
Abi yüz yirmi beş, yüz yirmi, yüz kırk lira.
İyi, yüz yirmi beş.
Sudan ucuz, sudan.
Danalar yüz yirmi beşten başlıyor. Pazarlığı da var. Peki kolay gelsin. Hayırlı olsun. Evet, küçük bir buzağımız var. İnek. Buzağı inek. Sahibini öğrenelim. Fiyatını da öğrenelim. Kolay gelsin delikanlı. Ne istiyoruz?
seksen beşer diyoruz abi.
seksen beş. Düve. Düveler seksen beş. Evet. Kolay gelsin. Ne istiyoruz? Düve mi bunlar?
İkisi de abi kapaklı kurbanlık düve.
Kaç lira?
yüz altmış beş lira.
yüz altmış beş. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Çubuk hayvan pazarı. İbrahim abi kolay gelsin. Ne var ne yok? Ne var? Aldık mı? E, hayır, inek var mı? İnekler ne kadar? Kaç lira inekler?
İneklerin ikisi iki yüz seksen lira.
Evet, yüz kırk bin lira. Bunlar şey, sütlük değil mi?
Sütlük gebe bunların ikisi.
Evet, gebe. yüz kırk bin lira isteniyor. Hayırlı olsun. Kolay gelsin abi. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler. Çubuk Hayvan Pazarı, İç Anadolu bölgesinin en büyük, en canlı hayvan pazarı. Gebe inekler yüz kırk bin lira.
Kolay gelsin. Lokman Bey ne kadar?
Selahattin abi.
İnek gebe mi?
Gebe yedi buçuk aylık.
Ne kaç lira?
O doksan lira diyoruz, pazarlığımız var.
doksan var. Evet. Peki pazarlık da var. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Gençler düveler ne kadar? Sizin mi?
Baba, buyur baba.
Gençler ne kadar düveler?
Malı sahibi arkada abi.
Ne isteniyor? Ortalama ne?
Vallahi ortalama doksan doksan beş T L arası.
doksan doksan beş. Peki hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. İyi günler dileriz.
Sağ ol baba, sağ ol.
Kolay gelsin. Evet, Çubuk hayvan pazarımızda kolay gelsin. Hayırlı işler. Neler? Danalar ne kadar?
Danalara yüz seksene diyoruz abi.
yüz seksen bin. Evet. Kolay gelsin. Çok güzel danalar var. Bunlar kurbanlık ve besiye yüz seksen bin lira. Çubuk hayvan pazarındayız. İç Anadolu bölgesinin en büyük pazarı. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne kadar? Ne istiyoruz? Kaç lira? doksan beş. Ha, hayırlı olsun bakalım. Evet, dışarıda da çok güzel bir kar yağışı başladı. İnşallah akşama kadar da devam eder. Bol bereketli olur. Burada da indirme rampaları var. Evet, küçük mandalarımız. Manda yavruları. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Güzel bir kar yağışı devam ediyor. Kimin mandalar?
Bizim sayılır abi.
Sizin ne kadar? Kaç lira?
Beni mandacı olarak tanıyorlar.
Tamam. Kaç lira?
Bunların tanesi üst üste kırk beşer lira abi.
kırk beş.
Aynen, benim mandacı olarak tanıyorlar.
Evet, küçük. Bunlar al, malak mı?
Malak, malak. Evet.
Malaklar kırk beş lira üst üste.
on beş tane.
on beş tane var. Erkek dişi? Ha, erkek.
Ee, abi yedi tane erkek, sekiz tane dişi.
yedi erkek sekiz dişi var. on beş tane kırk beş bin lira. Bunlar bakılacak. Fabrika bunlar. Ya sucuk olacak ya manda yoğurdu.
Aynen öyle.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Ne kadar düvelerimiz?
yüz, yüz on istiyoruz abi.
yüz on bin lira isteniyor bu düvelere de. Evet, güzel düveler, cins düveler. Kar yağışı da devam ediyor maşallah. Evet, nakli indirme bindirme rampaları da burada. Kolay gelsin.
Pazar çok hızlı. Bunu yayınla görmüyorum ben bak.
Pazar hızlı derken pahalı mı ucuz mu?
Pahalı.
Pahalı.
Yoldan eksik gitme beni. Kalite şu mallar, kalite mallar, kalite para.
Evet, arkada aman dikkat edelim.
Aman abi.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Kolay gelsin. İyi günler dileriz, sağ ol. E şuradan da ilerleyelim. Küçük başlara da bakalım. Düveler seksen bin lira, doksan bin lira. Sütlük yüz kırk bin lira. İnekler, gebe inekler yüz kırk bin lira. Ee, besilik ve dana kurbanlık danalar yüz seksen bin lira büyükler. Burada da bir pazarlık var. Hayırlı olsun. Kolay gelsin, hayırlı olsun.
Hayırlı, hayırlı, hayırlı.
Evet, buzağlı bir ineğimiz var. Ne istiyor, sizin mi? Değil. Sizin değil. Yine burada küçük buzağlı bir ineğimiz var. Pazarda alışverişler devam ediyor. Sabah erkenden başlıyor ama bu saate kadar satışlar, alım satımlar devam ediyor. Perşembe günleri kuruluyor. Ankara'da kuruluyor pazarımız. Kolay gelsin. Buzağlar ne kadar? Sizin mi buzağlar?
Bizim doğru.
Kaç lira?
altmışar lira diyor.
altmış bin lira isteniyor. Hayırlı olsun. Fatih Bey kolay gelsin. Aleykümselam. Çubuk Sesi Haber. Facebook'ta canlı yayındayız. Kolay gelsin. Hayırlı işler dileriz. Evet, danalar yüz seksen bin, yüz kırk bin arası değişiyor. Alım satımlar devam ediyor.
Ankara Çubuk. Evet. Hayvan pazarımız bölgenin en büyüğü, en canlısı. Tatlıcılarımız var, salepçilerimiz var. Evet. Üşüyen burada ısınıyor. Kolay gelsin.
Alttan çünkü getirmiş yani.
İşe bakıyorlar.
Sürmüş yani Ha tamam diyor.
Canlı yayındayız. Kolay gelsin.
Dişine baktı, kazması çıkartma Yok abi, atmak üzere zaten bak.
Kazma var mı?
İnceltmiş alttan.
Durumuna geldi.
Evet. iki üç aya kadar atar mı?
Herhalde atar.
Atar mı?
Atmaz mı? Ha, kaç lira? Ne isteniyor? Düve mi o?
Fiyat, fiyat düve. Ne istiyor? Hacem Bey'le pazarlığımız bekliyor, beklemedi.
Evet. E, istediğiniz bir şey vardır ama.
Vallahi bilmiyorum, isteyen bu. Satan da o.
Ne bir pazarlık var.
Ha, çek orayı.
Orayı çekiyoruz da fiyatı duymadık.
Ha fiyatı bildin mi?
Çıkartmazsa getir, ben de kazmalı maldan değişeceğim.
Ha.
Ben geri alırım. Her yazar vallahi geri alırım.
Lan satılmış ya, bundan da garanti mal bilinmez lan.
Evet, pazarlık sürüyor, fiyatı öğrenemedi.
Hadi. Sana kazmalı mal vereceğim diye. Bak sen de şahit. Tamam lan, şahidim ben de. Ben bunu bulurum.
Hadi bakalım, pazarlık olacak gibi.
seksen abi. Kaç alacaksın satacağım? Beni duyalım.
Satıcı seksen istedi.
Ya bir, bir fiyat ver, ondan sonra aramıza gireriz. Hadi bakalım.
Ha şimdi gir araya yap bakalım.
Anam aramızda bir şey kalmadı. seksen seksen.
Evet. seksen, yetmiş beş, yetmiş öyle bir pazarlık var. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Ne istiyoruz danamıza? Evet, bu da danamız.
Kardeş
Kolay gelsin. Kaça verdi? Oldu mu?
Sen on lira de kardeş.
Bir pazarlık.
on kayma de kardeş. on milyar de kardeş.
Allah razı olsun da zarar eder.
yüz on kayma de. Kardeş ben bu malınızı alayım.
Evet. yüz on.
Paranızla peşinceni ödeyeyim. Kardeş kardeşe hayırlı olsun diyelim. Gel malımı bana ver.
yüz on lira verildi. Satıcı da zarar eder diyor.
Kardeş öyle ağam şahım bir mal değil ya. Bak ö, bak öz sürüyor da.
Ben sana her şeyini öksürük möksürük yok. Böyle pazarda kapatsana bak. Ben sana
Dana yüz on lira. Çubuk sesi haber.
Ki benim kardeşim hayırlı olsun diyelim. Var hayırlı hayırlı ha.
yüz yirmi beş, yüz on alıcı satıcı.
La kardeş oralara çık. Çıkacak şekil olsa ben senin malını alırım.
Evet. Bakalım. Esnaf abimiz yine üretici, satıcı bir arada.
Kendim biliyorsun o kadar malını aldım. Ben birinde bir problem yaşanan
Gibi. Evet, bakalım kaça bitecek.
ben, ben zaten sana güveniyorum.
Evet, bu danamıza pazarlık yapılıyor. yüz yirmi beş istendi. Alıcı yüz on verdi. Bir bakacak. Esnaflarımız pazarlığa devam ediyor. Yiğit, nasıl gidiyor pazar? Yiğit de pazarda. Mavi boncuklu Yiğit. Evet. Alıcı, satıcı yüz yirmi beş istedi. Alıcı yüz on verdi. Pazarlık devam ediyor. yüz on beşe olacak gibi. Evet, hayırlı olsun bakalım. Evet, toplu erkek danalar var. İleride yüz otuz, yüz kırk, yüz elli bin lira arası. Hatta büyüklerde yüz seksen bin lira isteniyor.
Düveleri çekin.
Düveler ne istiyoruz?
Alaya yüz on milyar.
Ala yüz on. Bu seksen beş.
Bu seksen beş lira.
Evet. Düveler hayvan pazarında yüz on ve seksen beş.
Polatlı'dan geldim.
Polatlı'dan, Haymana'dan hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Tekeler de bizim.
Tekeler mi? Ne istiyoruz bunlara?
Tekeler on beş lira bükülmüş.
on beş. Ha, bükülmüş erkek tekeler. on beş bin lira. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Bahattin Bey'in burada keçileri var. Koçları ve koyunları var. Evet, çok güzel. Hemen fiyatlarını da öğrenelim. Bahattin Bey, kolay gelsin. Canlı yayındayız.
Eyvallah.
Ne kadar keçilerimiz?
Keçilere dokuzar lira diyoruz.
dokuz.
iki yüz diyoruz.
Koyunlar var.
Koyunlar var. Onlara on üçer, on üçer buçuk diyoruz.
on üç. Evet.
Pazarlıkları vardır illa ki.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Bahattin kardeşimiz hayvan pazarının esnaflarından.
Ne geliyor?
Hayırlı işler. Ne yaptın? Ne sattın?
Bir toklu sattık baba ya.
Kaça verdin tokluları?
on bir buçuğa verdik baba.
on bir buçuk. İyi, hayırlı olsun. Kolay gelsin. Küçük kuzular ne kadar ki? Evet. Koçun pazarlığı var bakalım. Gençler. Ne istediler? Kaç lira?
yirmi sekiz mi? yirmi sekiz lira abi.
yirmi sekiz istiyor. Ne hayırlı olsun.
on beş veriyor.
on beş verdi, yirmi sekiz olmadı. Kolay gelsin.
Evet, burada da toklular var. Çubuk Hayvan Pazarı. Bugün evet satışlar devam ediyor. Büyük başlar biraz yoğun. Bazen sahiplerini üzerinde şeyde göremiyoruz. Onun için de tam bilgi veremiyoruz. seksen bin lira isteniyor bunlara. Evet, bu inekler bize kadar.
Benim bir iki tane var da normal.
İnekler kimin başkan?
Bir adam olur dediler, biri olmaz.
İneklere ne diyoruz? Sizin mi? Evet, fiyatları öğrenemedik. Şurada toplu dana ve düveler var. Bir bakalım onlara. Düveler seksen beşer bin lira isteniyor. Evet, buradaki bu toplu danalara yüz seksen bin lira isteniyor. Bir de şurada küçük buzağlar var. Bir onlara bakalım. Köylülerimiz alıcı satıcı burada. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Ne var sizde? Danalara ne diyoruz?
Danalara
Şu büyük danaya mesela kaç lira?
büyük danaya yüz seksen diyor.
yüz seksen yanındaki
Yanındakine de yüz yetmiş.
yüz yetmiş, öbür yanındaki yüz kırk. Nerenin bunlar?
Çorum İskilip.
Çorum İskilip'ten geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Evet, alıcılar, satıcılar burada. Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Danalar ne kadar?
Abi bizim değil onlar. Onlar topladılar.
Topladılar. Ha, birileri almış bunları. Toplu alımlar olmuş. Hayırlı olsun. E, burada da inekler var. Alıcılar aldıkları hayvanları hemen bir kontrollarda bağlıyorlar. Nakliyle yeni yerlerine götürecekler. Kar yağışı da devam ediyor bu arada. Maşallah, barekallah. Pardon.
Vallahi ben baktım diyor o zaman diyor.
Alıcı satıcı mutlu.
Sen sonra bak.
Mutlu olmasa da mutlu. Buna ne istiyoruz bu siyah danaya?
yüz kırk beş abi.
yüz kırk beş bin lira. Bu inek mi? Dana mı?
O dana.
O ne kadar?
O da yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş bin lira. Bir milyon az. Kolay gelsin. Hayırlı işler gençler. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Çok böyle kısa çekiyor.
E, ayrıntı ver, dinleyelim.
Çok kısa çekiyor ondan sonra hiçbir şey anlamıyoruz.
Satılmış amca düvelere ne istiyor?
Ayrıntı ver abi.
Güzel at satılmış abi, ne istiyorsun diyorum abi.
Düvelere doksan üçer diyoruz kardeş.
Satılmış abi.
Çiftine yüz seksen beş diyor.
doksan üç ve seksen beş. Hangisi seksen beş bunların?
on diyor. Soralım on tane.
seksen beşe mi vereceksin?
on tanesi seksen beşe lira isteniyor.
Çifti, çifti yüz seksen beş.
Çifti yüz seksen beş. Ha, bak şimdi konu anlaşıldı.
Çifti yüz seksen beş. yüz seksene kadar vereceğiz.
yüz seksen. doksan liraya mı geliyor tanesi bunlar? Evet. Evet, doksan bin lira bu düvelere isteniyor. Kolay gelsin. Ne var sizde?
İki buzağı var abi.
Ne istiyoruz bunlara?
iki yüz on lira.
Çiftine iki yüz on.
Evet.
yüz beş lira yani. İnek senin mi? Değil. Peki kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Pazarlığı bitirdiler pazarlığı.
Kaça oldu?
yetmiş üçe.
İyi, hayırlı olsun. Tamam. seksendi, yetmiş verdi, yetmiş ikiye bitmiş. Hayırlı olsun. Çubuk Hayvan Pazarı'ndan herkese hayırlı günler diliyoruz.